Sınıf 1. dönem 2. yazılı matematik örneklerine hoş geldiniz. Öğretmeniniz bu sorulardan sorabilir. Hemen geçelim. Birinci soru. Bu işlemin sonucu kaçtır bulunuz. Şimdi ilk önce arkadaşlar 40'ı 4'e böleceğiz. 40 bölü 4 10. Kare 10'muş. Ve bu 10 kare 10 olduğuna göre 10 çarpı 20 10 ile bir şey çarpıyormuşuz, 20 oluyormuş. O zaman 20'yi de 10'a böleceğiz. 2. 2'ymiş demek ki üçgende. 10 artı 2 de eşittir 12. Sonucumuz 12. İkinci soru. Diyor ki bize burada. Bu işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar böyle işlemlerde ilk önceliğimiz parantez içindeki işlemi yapmaktır. İlk önce 16 ile 20'yi toplayalım. 20 ile 1'i topla 30. 6 ekle 36. 36. Çarpı 5 üssü 2. 5 üssü 2 kaçtı? 25. Yani şöyle 5 oluyor. Eşittir. Bu da 25. 25 çarpı 36 çarpı da 20. Hemen ben bulup geleyim. Sonuç 900. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki kesirleri eşit olduğuna göre, semboller yerine ne gelmeli? Şimdi bu sorudan da sorabilir öğretmeniniz. Şimdi bu sorularda arkadaşlar ilk önce kesirlerin altına bakıyoruz veya üstüne. Hangi yerde iki tane sayı varsa, mesela burada da iki tane sayı var, burada da iki tane, burada üstte. Bakıyoruz. Diyoruz ki 9'da 81 kaç defa var? 9'da 81 9 defa var. O zaman burada da 5 verilmiş. 5'te de 9 tane olacak hangi sayısı? Mesela burada 5 çarpı 9 kaç? 45. O zaman kare eşittir 45. Çünkü yani 5 çarpı 9 45. Burası 9 olduğu için 9'a çarptık. Anladınız mı? Tamam. Şimdi ikinci sorumuza geçtik. 6'da 24 kaç defa? 6, 12, 18, 24. 4 defa. 7 ile de 4'ü çarptık mı? 7, 14, 21, 28. Üçgen 28. 3, 15. 5 defa. Burası bakın 9 oluyor. Şurada tesadüf olmuş. 9 oluyor. Çünkü 9'da da 5, 45 ama 9'da da 5 çarpınca 45 oluyor. Eşittir 9.
Burada da 7 çarpı 42 kaç defa? 6 defa. Burada da 6 defa oluyor. Kalp eşittir 36. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Şimdi Ayşe'nin 80 TL'si varmış. Ayşe bunun 2 bölü 20'sini harcamış. Buna göre Ayşe'nin kaç TL'si kalmıştır? Şimdi Ayşe'nin toplamda 80 lirası varmış. Bu 80'i 20'ye böleceğiz. 4 defa 8 çıktı 0. 0 indiriyoruz. 40. 40 bulduk. 40 ile da 2'yi çarpacağız. 8, 80. 80 TL'sini harcamış. Demek ki 80'den de 80 çıkarıyoruz. Eşittir 0. Geriye 0 TL'si kalmış. Bir sonraki sorumuz. Ahmet ile Sıla'nın yaşlarının toplamı ne yazıyor burada? Toplamı 30'dur. Ahmet'in yaşı Sıla'nın yaşından 2 kat fazladır. Buna göre Ahmet'in yaşı kaçtır? Şimdi burayı ilk önce Sıla yazıyoruz. Buraya da Ahmet. Şimdi Sıla bir kare çiziyoruz. Ahmet de onun 3 katıymış. 1, 2, 3. Ay pardon, 2 katıymış. Özür dilerim. 2 katıdır. Şimdi bunların toplamının yaşı 30'dur. 30'u 3'e böleceğiz. Çünkü burada 3 tane kare var. 30 bölü 3 bir defa 3 çıktı 0, 0 indiriyoruz. 10. Diyor ki 2 kat fazladır. Buna göre Ahmet'in yaşı kaçtır? Biri 10'muş bunun. 10. Bir kare 10. O zaman Ahmet'in ise 10 ile da 2'yi çarpıyoruz. 20. Ahmet'in yaşı 20'ymiş. Ve Sıla'nın da yaşı 10'muş. Altıncı sorumuz ve son sorumuz. Aşağıdaki tam sayılı kesirleri birleşiğe, birleşik kesirleri tam sayılı kesire çeviriniz. Hemen.